Merhaba arkadaşlar. Evet. Bugün bir ev tanıtımı ama bu sefer benimki Memoş'unki değil. Yani değil. Şimdi ev tanıtımına geçiyoruz.
Ne oluyor lan? Video çekiyor.
Aynen. Yakınlaş. Odaklan kamera. Kamera odaklan. Lütfen. Memoş reklam yapma. Evet arkadaşlar. Odaya şuradan giriyoruz. Burası şöyle, burası benim odam. Şurada işte pencere.
Burada da bir bilgisayar var.
Burada bilgisayar var. Burada yatak var. Burada da yatak var. Birisi abimin yatağı. Şöyle dolap var. Burası abimin, şurası benim. Kapalı olan.
Korkuyor.
Neydi? Neydi?
Yalnız yatmaktan korktuğu için abisinin yanında yatıyor.
Hayır, abim gidecek zaten.
Ha?
Evet, abim gidecek ya 3 ay sonra. 3 ay değil lan. Yok. İşte lan çok kötü lan. Kamera. Heh. Şuradan dur, ışığı açayım. Heh. Şuradan
Arkadaşlar.
şöyle dur.
Bak.
Bir dakika.
Doritos cezalıda biz acı yok sanıyorduk.
Aynen, acıyor sanıyordu da var. Bu çocuğa şeyden sonra geldi.
Varmış.
Şöyle giriyoruz. Şöyle geliyoruz.
Bak.
Böyle.
Böyle.
Şunlar benim botlarım.
Bunlar da benim Nike'larım.
Bunlar da onun ayakları. Şunlar benim eski sporlarım. Neyse. Bunlar da <laughs> konumuz bu değil. Evet, şurada yedik içtik. Mutfak var. Lan ne yapıyorsun Memoş? Ya Memoş. Bir git. Şöyle. Neyse. Şura var. Evet. Burada video çektiğimiz yer. Doritos riskli. Belki bunu ilk önce atarım lan, bilmiyorum. Şurada çektik daha demin. Hatta hala duruyor. Benim gözüm de orada duruyor. Neyse. Sonra şöyle gidiyoruz. Devam ediyoruz. Burada bir tane tuvalet var. Burada ikinci tuvalet var. Bir duş da var. Banyo da var. Şurası abimin çalıştığı oda. Burası annemin. Burayı çok göstermeye gerek yok. Evet. Bu video kısa olacak. Oğlum CSGO'ya niye girdin?
Güzel oyun.
Bak bak bak. Rütbeme bak. Rütbeme.
Dit ul.
Rütbeme diyorum mal. İsmime değil. Rütbeme diyorum, rütbeme.
Lütfen bu mu?
Rütbem bu.
Nasıl yazıyor lan?
Usta muhafız.
Tamam çekil, ben bulurum. Aha burada yazıyor. Hani gardiyandın?
Aha ya, usta muhafız yazıyor.
Tamam.
Master Guardian.
Sen Master Guardian dedin ama.
Usta muhafız.
Bana ne? Yanlış dedin ha.
Gardiyan ne demek ya?
Bana ne?
Ya
Ay umurumda değil. Baskı.
Bot yok. Kolay botlarla mı giriyorsun Memoş?
Ya bunu bir maç gireyim de ısınayım.
Evet tabi.
Yoksa ben
Tabi tabi. Tabi tabi.
uzman botta proyum.
Ya tabi tabi. Geliyorlar sana el atıyor, ölüyorum.
İddiaya giriyor mu lan?
Tamam lan. Gir lan. Gir lan.
Bekle bir ısınma yapayım.
Aa sus ya.
Bir ısınma videosu yapalım yani.
Aslında usta muhafız 2'ydim dün de düştüm ya dün.
Niye?
Ya maç kaybettik. O yüzden düştüm.
Aferin size.
Oh yeah.
Şimdi bak.
Arkadaşlar yakında CSGO videoları da gelecek.
Oo, yeni silah. Oo.
Aynen revolver.
Çok cool.
Kanka genelde tek atıyor. Yok, nerf yedi. İki vuruşta ölmem lazım. İki vuruşta öldürmez.
Woohoo.
Neyse arkadaşlar bu videodan da burada kadar.
Anam sağ tık atıyor la bu.
Gelecek videoda gelecek.
Sağ tıkla vuruyoruz la.
Aynen. Normallerle de vuruyorum. Basılı tutacağım.
Aa.
Neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Hoşçakalın.